Ghost sen bozma işimi. Ghost sen bozma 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 bozma. Bak ilham bastım. Of! Oğlum çok iyi lan. Vallahi çok iyi. Oha! Oğlum çok iyi lan. Arkadaşlar selam. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Klasikteyiz. Neden klasik girdim? Yeni hero'yu oynamak için girdim. Rankta sürekli banlanıyor. O yüzden de alamadım. <laughs> Yeni hero'yu alamadım. Adam daha önce kilitledi. Ben de şey yaptım arkadaşlar. Ne geri çekil oğlum? Ben supportum. Ne demek geri çek? Oha, milyona çok vuruyormuş lan. Tamam aldım. İlham aldım. AD Selena yapacağım. Full AD. En azından bir deneyelim. Hazır gelmişken denememiz lazım. Benim FPS'im düşük. Ya ultra. Allah Allah. AP amblemle girdim. Yetenek gücü amblemiyle yine yakma. Çünkü öyle hasarın azalması istiyorum da oha oğlum bu ne böyle? Ne kadar çok vuruyor. Nereye gidiyorsun? Martis de oradaymış. Oğlum Feni de var. Bir dakika. Şöyle en uzaktan bir stun. Kardeşim sen bir yok ol bakayım. Bu nerede? Değil mi? Çoktan ben de hala adamı kovalıyorum. Hop. Ah lan. Ah. Şimdi bir alev atışı olacaktı. Neyse ilham basıp vururum. Sıkıntı yok. Yani ilham biraz abartıya kaçtı ama merak ettim. İlk itemimiz 7 denizin kılıcı olacak. Ondan sonra da kritik alacağız. Sonra bitmeyen savaş alırım muhtemelen. Umutsuzluk. Bu tarz bir build kasacağım. Bakalım. Hayırlısı. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dibinden geçti. İlhama bastım sayın izleyiciler, saldırdım. Tık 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 tık. Dur lan dur, şu an vuramıyoruz, item yok. Şuraya doğru atarsam kafasına gelir. Lan seni ısırmayacak. Ya oğlum var ya, şu hero kitlemeyi bazen unutuyorum ve böyle bir sonuç çıkıyor ortaya. Yani tamamen benim hatam. Adamı kesip çıkacaktım normalde. Gidip Clint'i ısırdım mal gibi. Let's go. Bakayım karşı büyü direnci botu alfa almış. Tamam. Arkadaşlar bilerek öldüm. Karşı iyi oynadığımı düşünüp büyü direnci botu almasın. Amaç bu yani. Ve yine de almalılardı. Takımda 3 tane AP var. Ama ben AD'yim lan. Bir saniye arkadaşlar, ne diyorsunuz? Ben AD'yim. Kendinize gelin.
S.A. Ne haber? He? Ne haber? AD Selena'nın gazabına uğradın. Hadi harika oyun. Devam. Bir dakika. Aha. Şuraya doğru atarsam anında kafasına yedi. Sen de öleceksin, sen de. Kaçış yok, kaçış yok. Alo. Bir dakika ölme. Ah. Tamam. Oh, iyi ki o tarafa kaçmadım ha. Let's go. Ne kadar kaldı yedinize? 800 gold daha çok var. Vallahi ne kadar vuracağım merak ediyorum açıkçası ilham basıp. Belki de şey yapabiliriz bu durumda böyle. Hiçbir skillim yokken bile sadece yaratık halinde vura vura adamı yok edebilirim arkadaşlar. Emin değilim tabii ki de bu durumdan. Göreceğiz. Ah be Gus. Ah be Gusçuk. Bir dakika, bu hikayede ben ölmeyeyim. Kanka. Dalacaksan dal. Dalmayacaksan dalma kardeşim. Nereye gidiyorsun? Sorması ayıp. Oğlum bassana bir şeylerini lan. Adam çok garip bir Martis. Hiç böyle bir Martis görmemiştim derken. Kaç. Kaç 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 kaç. Lan alev atışı atacağım diye ilham bastım. <laughs> Olabilir. Çok normal. Çok normal. Sakin olun. Yani bunun olmaması garip olurdu açıkçası. Bir dakika. Şuraya doğru bir stun. Anda kafasına. İlhamım şu an olsaydı işte çok güzel olurdu. Büyük ihtimal Feni'yi de keserdim. 270 gold sonra kendimize geleceğiz. Sakin olun. Şu anda bile zaten iyi vuruyorum. Ayrıca dehşet darbemiz de var. Nice. Let's go. Cıldım cıldım cıldım. Beni bekleyin. Bakayım. Okey. Üste gidelim. Üste kıyamet kopar birazdan çünkü. Şu yeni hero'dan da geçinebiliriz. Onu kolayca kesebiliyorum ben. Ama şuraya bir pusu atmak istiyorum. Öncelikle. Kardeş SA. İyi ki kesmedin onu Gus. Kesseydi ben kulede kalacaktım biliyor musunuz? Yeni denizimiz bitti. Nice oldu. Hasar denemesi 1 2 3. Nice. Bak dehşet darbesi bile yok. Görüyorsunuz değil mi? İşte bu yani kısacası. İşte bu. Ben bir sola geçeyim. Çünkü bunlar biraz garip oynamaya başladılar. Gel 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 Clint, gel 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 gel. Aynen aynen aynen. Ha ha. Bir dakika. Martis olmasa var ya ilham basıp deneyeceğim. Ama Martis var işte. Hadi. Kafasına kardeşim. Bir dakika arkadaşlar. Şşş, sessiz olun arkadaşlar. Sessizlik. Ben sessizlik.
Nereye gittin lan? Oğlum ya. Manyak mısın Clint? Manyak mısın kardeşim? Bana bir söyler misin? Bak ilham basıyorum arkadaşlar. Aha da bu şekil. Böyle kullanacaksınız ilhamı. <laughs> Niye diye sormayın. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sniper benden bütün sevenlerime demek ki sevenim yokmuş. Üzücü. Ne yapalım be arkadaşlar? Sevenimiz yok be. Kritiğe daha var. Burada da kritik alırken oyun bitiyormuş. Vallahi şaşırmam. Hiç şaşırmam açıkçası. Gülme Selena. Kritikle dalga geçmeyin arkadaşlar. Gülmeyin yeter. Kritik benim bir acım. Dalga geçmeyin. Olmuyor, ne yapayım? Yakalandın. Aman ha. Hayır hayır hayır. Hayır Martis hayır. Ah lan. Kaymadan önce tutsaydım ben oraya kadar gidip onu keserdim. Buraya doğru. Okey, sana kısmetmiş. Oğlum bak ilham basarım. Bana vururum ha. Vah. Çok hızlı vuruyorum lan. Da öyle bizim takım yokken denemem lazım. Şuraya doğru bir tane patlatırım o zaman. Yok, diğer taraftan geldi. O base. Ya da dur lan, base atma. İtemi bitirelim. Oy insan. Oha. İnsanken de çok vuracağız. Ben onu unuttum. AD Selena'nın faydaları. Burayı alacağım. Ayrıca farmı da daha hızlı alırız lan. Bak bak ne güzel. Bak ne güzel kritik atıyorum. Bak görüyor musunuz? Oğlum hoşuma gitti ha. Aa, kritik bitti. Tamamdır, go base. Şimdi ne alalım? Bence bitmeyen savaş ya da bir tane fırtın fantom falan mı alsak ya? Alınabilir aslında biliyor musunuz? Fırtına alalım, daha hızlı koşalım. Ne diyorsunuz bu işe? Nerede fırtına lan? Heh. Go. Oğlum merak ettim lan bu build'in sonucunu vallahi. Garip yerlere gidiyor arkadaşlar. Ben de şu an bilemedim açıkçası. Ama üstte de gidebilir. Üstte gözüktü diye bizim adam. Bekle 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 bekle. Şş, Ghost sen bozma işimi. Ghost sen bozma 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 bozma. Bak ilham bastım. Of! Oğlum çok iyi lan. Vallahi çok iyi. Oha! Öyle böyle değil. Oğlum ben niye AP oynuyorum o zaman arkadaşlar? Kendimize gelelim. Vallahi ya. Aha. Baksana da ne biçim vuruyorum.
Sen hala orada mısın ya kardeş? Hadi bay bay. Vallahi öldük ya. <laughs> Oradan kaçamam. Mümkün değil. Beni keserdim bu arada bir kere daha kaysam. Ben diğerleri skill yağdıracak diye dalmadım. Feni de kaçar diye dalmadım. Adam da bir şok oldu. AD Selena nasıl bu kadar vuruyor diye. Bir donup kaldı orada 2 saniyeliğine. Ben de şaşkınım Feni. Düşünsenize meta yapıyorum bunu. Normalde ısırık build'i için bitmeyen savaş alıp umutsuzluk almamız gerekiyor. Ama ben biraz daha farklı planlarım var.
Our turret has been An enemy has been slain. An ally has been slain.
Kardeşim yedim.
You have slain.
Bak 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 bak, ilham bastım, ilham bastım, vur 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 vur. Ah lan. Ama o alfa yani. VS hero'su. Ama bir şey diyeyim mi size? Yemin ederim şeyim olsa, fırtınam olsa kesmiştim o adam bak. Abartısız söylüyorum. Yemin ettim bak. Boş yere yemin etmem. Ama maalesef şu an keserdik. Bir de adam tank itemi de varmış lan. Zırh kasmışlar. Şimdi zırha sinirleniyoruz. Büyü direncine değil. <laughs> Ama büyü direnci işlemeyecek bize lan. Güzel. Gerçi her türlü işleyecek ya. Olsun da. Yine de AD olmamız iyi. Let's go. Hoşuma gitti vallahi. İyi ki de yapmışım. İyi ki de almış bizim takımdaki adam. Şimdi birine tek atıp kendime gelmem lazım.
Been slain.
Clintcan nerede? Bana birisi Clintcan'ı gösterebilir mi? Gördük Clintcan'ı. Clintcan kaçsana. Ah be Clintcan. Ah be. Bence Alfacan şurada. Bak nasıl da biliyorum. Tamam kanka. Beni bırakacaksın mı dostum artık? Yani benden ne alıp veremediğin var çözemedim ama. Beni sal.
An ally has been slain.
Yedin kardeşim, gel buraya. Ölmeyecek ya. Ah.
Slain.
Ölmedi. Ama alfa tank ya. Baksanıza deli gibi tank itemi var. Zırh delme mi alalım? Ne yapalım kardeşim? Şu fırtına bitsin bir an önce, azıcık kalmış. Ondan sonra umutsuzluk mu bitmeyen savaş mı? Vallahi bitmeyen savaş ya. Daha mantıklı çünkü Selena için. Umutsuzluğu da en son alırız. Bana 40 gold çabuk. Neyse gidene kadar dolar, bir şey almaya gerek yok. Alfa'ya bak, yargı dağıtıyor. 2'dir ona ölüyorum. Beni fokusluyor full. Dedim. Ama gidip adamın kule altında ben dalan benim şurada. Diyorum ki utanmadan beni fokusluyor. Tabii fokuslar. Tamamdır, fırtına bitti. Şunu bir öner. Asım pençesi değil oğlum bu.
Bak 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 nasıl vuruyorum bak arkadaşlar bak. Pıt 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 bak nasıl hızlı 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 hızlı. Durun bakayım. Oğlum yok ederim ha Clint. Bir kayıp vurdum mu yok olursun ha. Lord gitti ya. Kardeşse ya. Hadi bay bay. Ben şuraya geçersem orada biri yoktur değil mi? Tamam. Lan. Oğlum siz hayırdır lan? Hadi bay bay. Baksana da ne biçim vuruyorum lan. <laughs> Oğlum çok iyi ha. Vallahi bayıldım. Bir ısırık alayım. Bir dakika kaç. Bak son anda. Az daha. Ah ısırabilsem size yemin. Oğlum var ya. Isırabilsem. Ah be. Oyunu bitirmeyin. Daha yeni deniyorum. Oğlum bayağı vuruyorum lan. Ben bu kadar beklemiyordum arkadaşlar. Bu ne? Hiç AP item yokken nasıl bu kadar vuruyorum lan? Oha.
Your team destroyed under attack.
Bugün de Selena'ya düştük. <laughs>
Our turret has been destroyed.
Allah, Selena almaya niyetim yoktu. Bizim takımdaki şu adamı suçlayabilirsiniz. Novaria alan adamı. Tamam. Ölmeyelim lütfen. Heh. Hadi. Hadi. Ah be kardeşim. Oğlum şu görüş gitsin artık ya. Yani daha çok vururum diye düşünmüştüm açıkçası alarken. Bazen kritik gelmiyor işte. Bunun da problemi bu arkadaşlar. Kritik gelmiyor. Kritik gelse böyle olmayacak.
Killing spree.
Şimdi Martis ölmediğini falan sanıyor. Üzülüyoruz onun için. Abi Martis. Haydi bay bay Martis. Kritik Selena'dan kaçış yok. Bu tarz savaşçı hero'lara karşı bu arada bayağı iyi. Ama işte şu kritik ihtimalimizi daha da yükselt. Keşke Phantom alsaydım ya. Şey alacağıma. Bitmeyen savaş da bitti. Şimdi mutsuzluk yerine acaba kritik mi alsak? Oğlum nereden biliyorsunuz lan burada olduğumu? Değişikler. Gel bakalım. Kardeşim bay bay. Kaçış yok. Gelecek mi lan acaba bana? Ben de kaşınıyorum ama. Phantom mu alsak ya? Full kritik atalım. Ne diyorsunuz? Umutsuzluğu saldım. Phantom alıyorum. Hadi bizim takım ölün. Hadi serisinden öl, Bellatrix'i kesin. Ellemiyorum. Maç uzasın. Da bekleyelim. Maçı da kaybedebiliriz. Orası da ayrı konu. Hayır, yanlış yere kaçtın Kitty. Allah'tan devam etmedi. Bu çok tank ya. Öyle böyle değil. O Blue'yu ben alabilir miyim?
Teşekkürler. Oy 1600. Oğlum niye zırh kasıyorsunuz? Harbi diyorum. Oha! Oğlum çok iyi lan. Öyle böyle değil. Gelin lan. Gel. Oo. Ama bunu Bellatrix attı. Bana atmadı. Aynen. Aynen Mertcan. Ya hayır ya. Haydi. Bye bye değil. Haydi bye bye. Ah yakındı. <gasps> Bakmıyordum ya. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Bu build çok OP ama sürekli kritik attığımı düşünür müsünüz? Esas o zaman manyak olur. O yüzden umutsuzluk yerine alacağım item mantıklı. Kritik bak, kritik attığım takdirde süper. Ama atamadığımda vuramıyorum.
Ally has been slain.
Bence ilk iki item kesin bu ikisi olmalı. Fırtına yerine üçüncü olarak Phantom alınmalı. En son fırtına alınabilir. Onun dışında başka ne alınır bilemiyorum. Maça bak, 20 dakika oldu kardeşim. Gerçi ben bitirmek için oynamıyorum. Orası da ayrı konu da. Neyse.
知られたらまずいな。Your team destroyed a turret.
Ya da altı ama yok ya, dur buradan bir şeyler yapabileceğimi hissediyorum. Dedi ve pusu yedi. Bekle bekle. Bak izle şimdi, izle. Nasıl işsiz pusu attığımı iyi izleyin. Işıkları yakmazlarsa eğer. Bir de kritik vurabilirsek inşallah Allah'ın izniyle. Allah'a emanet bu ilk çünkü. Tamam. Görev başarılı asker kaç. Harika oyun. Phantom da bitti. Esas şimdi başlıyor. O çok tank. Yani ona vuramadığıma bakmayın. O inanılmaz derecede tank. Full tank kasmış adam. Yedin. Bırak da hasar deneyelim. Vurmayın. Ölsün bizim takım Allah'ım. Oraya girersem ölürüm. Bloom çıkıyor. Bloom'u alayım. Gus gider misin? Benim Bloom. Benim Bloom Gus. Bak nasıl da salıyor iyi oynayınca. Bak şu an bayağı kritik atıyorum. Bak görüyor musunuz? Ben bayağı iyi durum. Buraya skill atmayı deneyebilir ama. Ah lan.
Artık sana çok vuramıyorum ya. Beni sal o yüzden. Denesek mi lan Martis'le? Oo! Fena değil. Hiç fena değil.
Enemy has been slain.
Clint doğ. Clint sana tek atmak hoşuma gitti. Doğ çabuk. Lan kasasları tuttu ya. Delireceğim ya. Şunlara bak. Başka zaman olsa
Understood.
bir AD kasalım dedik. Herkes zırh kasıyor kardeşim. Tanktan kastım o yani.
Request backup.
Ben burada pusuyorum. Ne yaparsanız yapın. Benim kahvede çok mühim işlerim var. Ya öf, öf. Neden rahatsız ediyorsunuz ki yılanları yaşam alanlarında? Yapmayın, etmeyin. Yiyordun. Vallahi billahi yiyordun. Üçlüden kimi tutarsam tutayım Word. Okey. Buraya doğru bir tane mepek. Yok. Beni de zırh var mı peki? Oğlum bak bir tane zırh item var, gördünüz mü? Tek yemesini seviyor o. Yani bu ilkte zırh delme düşünün bir de. Onu da düşünebilirsiniz. Yakalandın. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hadi. Ah lan. Yalnız bu canlı var ya, o hero bana bir tane koy. What? Ne oluyor lan? <laughs> Ne oldu? Yine tuzağıma falan mı bastı? Bilmiyorum. Haberim yok. Clintcan. Ah lan Clintcan. Gürkan satma. Clint bir tane yese, bir kere daha tek atsam tatmin olacağım. Oğlum eğlendim ya. Harbi hoşuma gitti bu build. İyi ki de almış bizim adam.
Victory!
Evet, bu da böyle bir maçımızdı arkadaşlar. Bu videoyu atacağım bu arada. Hani hiç normalde bir kere bile klasikte video attım mı hiç hatırlamıyorum. Belki yeni hero videosu attıysam rankta kalmıyor diye atmış olabilirim. Onun dışında normalde hiç klasikte video atmam. Ama bu videoyu atacağım. Dediğim gibi ben yeni hero'yu denemeye girmiştim. Baktım o kalmadı, dedim lan AD Selena yapalım. Da ilham çok da gerekli değil gibi ama <laughs> komik duruyor. Zaten çoğu kez alev atışı sanıp attım. Neyse. Bu ilk konusundaki fikrim evet, gerçekten çok fazla vuruyor kritik denk gelirse. Rakibimizin kırılgan rakip olduğunu hayal ederseniz çok daha manyak şeyler yapacaktım. Ama maalesef çoğu tank kastı. Onun dışında build kritik vurursa dediğim gibi tek atıyor ama vuramazsa da vuramıyor. Böyle bir sıkıntısı var.
Troll bir build. Yani kazanmalık bir build değil. Ama öyle zayıf bir build de değil. İnanılmaz tek atıyor. Yani anlayın işte. Kumar build'i kardeşim. Deneyecekseniz klasikte deneyebilirsiniz benim gibi. Umarım zevk almışsınızdır. Bir farklı bir içeriğimiz olmuş olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm